Merhabalar değerli dinleyicilerim. Kripto Sefa kanalına hoş geldiniz. Bu videoda mana coin analizini yapacağız. Arkadaşlar şu an mana 3 dolar 23 sent seviyesinde desteğin üstüne tutunuyor. 3 dolar 21 sent desteğin üstüne tutunuyor. Bitcoin düşüşüyle birlikte şu şekilde desteğin altına sarkıp destekten bir %8'lik bir düşüş yaşadı. Bollinger'ın alt bandına çarptıktan sonra tekrardan direnci 3 dolar 21 sent direncini kırıp şu şekilde 3 dolar 28 sent seviyesine kadar yükselip tekrardan bir düşüş yaşadı arkadaşlar Bollinger'ın alt bandına. Hani şu an piyasa çok volatil olduğu için altcoin'ler desteklerin altına sarkıp tekrardan destek dirençlerin üstüne atabiliyor. Şu şekilde 3 kere de 2 kere de manada olmuş bu. Bollinger'ın alt bandına çarpıp üst bandına çarpmaya devam etmiş. Manada Bollinger bandı iyice daralıyor arkadaşlar. Yani şu şekilde gösterebilirim. Patlama çok yakın bir önceki yükselişinden. Hani yükselişten sonra bant açılmış burada yükselişte. Daralmaya başladıktan sonra şu şekilde burada bir patlama gelmiş ve yeni ATH yapmış. 5 dolar 90 sent seviyesine kadar yükselmiş. Burada da aynı şekilde bant daralmaya devam ediyor. Hacim de düşüyor arkadaşlar zaten. Hani burada da yükselişten sonra hacim düşmeye devam etmiş. Bakın bant da daralmış hacim düştükçe. Patlama gelmiş. Hani bu çok yakın. Şu an bize grafik bunu gösteriyor. Hani hacim düşüyor. Hacim gittikçe düşüyor. Markette genel olarak da hacim düşüyor arkadaşlar. Bollinger bandı da daralıyor. Market hacim girdiği zaman, Bitcoin izin verdiği zaman mana tekrardan yeni ATH deneyecektir. Hani ilk zaten önümüzdeki ilk ara direnci 3 dolar 69 sent seviyesi. İkinci direnci 4 dolar 49 sent seviyesi arkadaşlar. 4 dolar 49 sente çok kolay bir şekilde yükselir. Ondan sonra üstüne attıktan sonra yeni ATH denemesi yapar zaten. Hani arkadaşlar güzel hacim girerse ilk hedefi 10 dolar diyebilirim Mana'nın. Zaten Mana çok iyi bir proje. Metaverse alanında en çok konuşulan projelerden birisi. Milyon dolarlık yatırım oluyor. Güzel de haberleri vardı arkadaşlar. Anlaşmaları vardı. Yani şu şekilde Mana zaten uzun süre tutulması gereken bir coin arkadaşlar. Hani bu coin'i alsaydınız, tutsaydınız şu şekilde. Yani hani 0.086'dan beri arkadaşlar yükseliş de şu şekilde. Yani bu coinler dediğim gibi uzun süre tutulacak coinler. Hani %20, %30 zararına satılacak coinler değil arkadaşlar. Yani yatırım coin'i farklı, alsat yapılacak coin farklı. Bunlar yatırım coinleri. Bütün dünya metaverse konuşurken arkadaşlar hani bu coinlerin yükselmeme gibi bir olasılığı yok. Sadece hani Bir anda yükseltmezler. İnsanlar ilk malı zararına sattırırlar. En tepeden en dibe kadar indirirler, sattırırlar arkadaşlar. Toplarlar malı balinalar. Ondan sonra zaten yürütürler. Hani durum bu şekilde. Bitcoin'in düşüşüyle birlikte mana büyük bir fitil bırakmış. Şu şekilde Bitcoin düştüğü zaman %41'lik bir düşüş yaşayıp fitili 2 dolar 50 sent seviyesine kadar bir fitil bırakmış. Ondan sonra tekrardan yükselmiş. Yani Bitcoin'deki görüntünün aynısı hemen hemen. Sadece Bollinger Bandı daralıyor Mana'da. Hacim gittikçe düşüyor arkadaşlar. Yani zaten şurada da gösterdim. Burada da aynı şekilde yükselişten sonra hacim iyice düşmüş. Bir sürü akümüle olmuş arkadaşlar fiyat. Hani şu şekilde 11 günlük bir akümüle olma süreci olmuş. Ondan sonra zaten direkt kaldırmışlar coin. Bollinger üst bandına kadar kaldırmışlar arkadaşlar. Tekrar alt bandına atmış. Yani üst band, alt band çarpa çarpı yükselmeye devam etmiş. Yine aynı şekilde olacak. Sadece şu an hani biz Bitcoin'in izin vermesini bekliyoruz arkadaşlar. Markete bir hacim girsin. Dominansın bir yükselmesi gerekiyor. Dominans yükselsin arkadaşlar. Zaten Mana'ya da hacim girip hani 3 dolar 68 sent seviyesini çok kolay bir şekilde kırıp 4 dolar 49 sente kadar yükselecektir. Ondan sonra zaten hedefi ATH diyebilirim. Şu şekilde bir Fibonacci çekmek gerekirse arkadaşlar Mana'ya bir saniye 618'e şu şekilde bir saniye arkadaşlar 618'i şuraya koysak. Arkadaşlar Mana'nın ilk hedefi 9 dolar 60 sent seviyesi diyebilirim. Fibonacci sıfıra denk geliyor. Hani ATH'ını kırdıktan sonra ilk hedefi 9 dolar 60 sente kadar bir yükseliş yapabilir. Yani şu anlık piyasada korku endeksi çok fazla olduğu için altcoin'lere hacim girmiyor arkadaşlar. Haberi olan altcoin'lerde bile hani mesela Twitter'da TT olan coin'ler bile %10, %20 yükseliyor. En fazla %30 yani. Yani şu anlık piyasada tek eksiğimiz bizim hacim. Bir indikatör yorumlayalım. Şu şekilde RSI girmiyor arkadaşlar. Bakın hacim girmiyor. RSI yükselemiyor. Hani bir şuna bakın. Hani ne kadar yükselmiş. 94 seviyesine kadar çıkmış. Yani şimdi desteklerine altcoin'ler tepki bile alamıyor. Şu şekilde bir desteğe bir RSI'ye destek direnç çizelim. 58 seviyesi bizim için bir RSI'de direnç arkadaşlar. Bir de şu şekilde 42 seviyesinde bir destek. Ya büyük 58 seviyesi ve 42 seviyesi arasında bir sürü akümüle olmaya devam eder büyük ihtimal. Zaten hacim girdiği zaman coin'i direkt kaldırırlar. Yani arkadaşlar böyle coin'ler hacim girdiği zaman direkt kaldırıyorlar. Aynı şurada yaptıkları gibi hani yükselişten sonra yeni ATH'ından sonra bir düşüş yaşamış. Ondan sonra direkt hani desteğe kadar düşüp hacim girdikten sonra %50'lik bir yükseliş yapmış. Küçük bir düşüş yaşamış desteğe kadar. Ondan sonra tekrar yükselmeye devam etmiş. Hareketli ortalamalarda zaten gittikçe birleşiyor arkadaşlar. Şu şekilde bir Bollinger bandını kapatalım.
Hareketli ortalamalarda birleşince arkadaşlar hani fiyatın yanına yaklaşınca zaten patlamanın yakın olduğunu gösteriyor. Bu da bize Bollinger Bandı gibi. Hani şu şekilde gösterebilirim geçmiş grafiğinden. Bakın burada da açılmış arkadaşlar. Şu şekilde bir düşüş yaşamış. Hareketli ortalamalar birleşmeye başlamış. Bu kırmızı, turuncu, mavi ve lacivert çizgi. Bunlar hareketli ortalamalar arkadaşlar. Bitcoin'imize 20 günlük, 50 günlük, 100 günlük, 200 günlük hareketin ortalamasını çıkartıyor. Bunlar birleştiği zaman zaten patlama gelmiş. Yani şu an patlama çok yakın Mana'da. Yani sadece hacimin girmesini bekliyoruz biz arkadaşlar. Alıcı bulduğu zaman market <clears throat> Bitcoin izin verdiği zaman, alıcı bulduğu zaman Mana'nın zaten yani ilk hedefi 4 dolar 49 centten sonra ATH diyebilirim. Hani çok kolay bir şekilde yani kaldırabilirler bu coin'i. Bütün dünya arkadaşlar Metaverse konuşuyor. Hani Mana bu en çok konuşulanlardan birisi ve Binance'te listeleniyor. Şu şekilde OBV'de 3.929 bin bizim için bir direnç seviyesi arkadaşlar. Bunun üstüne atması gerekiyor hacim konusunda. Hani bunun üstüne attıktan sonra zaten yükselişin geleceğini, yükseliş sürdüreceğini anlayabiliriz. O yüzden bu seviyeye dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bakın hacimin arkadaşlar, bu hacim indikatörü. Şu şekilde yükselişteki hacime bakın. Şu anki hacme bakın. Tam olarak <clears throat> arkadaşlar buradaki hacimle hemen hemen aynı yani. Hani şuradaki. O yüzden diyorum ya hani tam olarak eski zirvesinden düştüğündeki hareketleri yapıyor şu an. Tabii ki akümüle olma süreci daha fazla sürer arkadaşlar. Coin her yeni zirve yaptığında akümüle olma süreci daha da fazla sürer. Bu şekilde olur yani hani market döngüsü. Şu an bizim tek beklediğimiz şey hacim. Bir Mana'nın 15 dakikalık grafiğinde kısa vade grafiğine bir bakalım. Mana'da bir düşen trendimiz var zaten şu şekilde. Yani bu düşen trendin arkadaşlar 13 Aralık'tan gelen bir düşen trendimiz var. Bu düşen trend üstüne bir kere atmayı denedi. Fitil bıraktı fakat üstüne mum kapatamadı. Şu şekilde tekrardan 3 dolar 04 sent seviyesine kadar bir düşüş yaşadı. Ondan sonra burada akümüle olmaya devam etti. Şu şekilde %8'lik bir yükseliş yapıp tekrardan bir denemeye çalıştı düşen trendini fakat kıramadı. Hacim yetersiz arkadaşlar. Yani deneyemiyor bile düşen trendini. Bitcoin'in düşüşüyle birlikte zaten şu şekilde büyük bir düşüş yaşadı Mana'da. Her altcoin gibi. Şöyle bakmak gerekirse burada 3 Aralık tarihinde. Mana'da zaten Bitcoin düşüşünden önce bir düşen trend vardı arkadaşlar. Hani şurası Bitcoin'den önceydi. Bitcoin düşüşünden önceydi. Düşen trend oluşturmuştu. Bitcoin'de dump gelince Mana'da da dump'ı vurdular aşağı arkadaşlar. Hani dump geldi bunları büyük bir. Ondan sonra zaten aynı Bitcoin'in görüntüsü gibi, aynı Bitcoin grafiği gibi şu şekilde akümüle olmaya devam etti. Yani hani Arkadaşlar market çok kararsız olduğu için şu an bütün altcoin'lerde durum aynı hemen hemen. Yani Mana çok güzel bir proje ama hani nereden alırsanız alın zarar edeceğiniz bir proje değil. Zaten şey hani milyon dolarlık arsa yatırımları alıyor. En çok konuşulan projelerden birisi arkadaşlar. Binance'de listelenen bir de Sand ve Mana en çok konuşulan projelerden ikisi diyebilirim. Yani bu yüzden bu coinlerden zarar etmek çok olanaksız aslında. Süper Trend indikatörüne bakalım. Arkadaşlar Süper Trend hala 4 saatlikte satta, bir günlük grafiğine bakmak gerekirse günlük grafikte de hala satta arkadaşlar. Yani durum Mana'da bu şekilde. Uzun vade zaten arkadaşlar hani şu şekilde gösterdiğim gibi hacim mumları iyice azalmaya başladı. Bakın arkadaşlar hani buradaki hacimden de az buradaki hacim. Çünkü markette bir korku endeksi çok fazla. İnsanlar ya malda kaldı ya da zararına sattılar. Şu an girmek istemiyorlar. Hani coin'i kaldırdıklarında tekrardan alıcı bulacak yani. Hani mal şuraya bir gelsin arkadaşlar. Mana şuraya bir gelsin. 3 dolar 85 sent seviyesine kadar bir çıksın. Yani sarı direncimizin üstüne atsın. Tekrardan girecekler. Mala yeni ATH denemesi yapacak zaten. 9 dolar 60 sent seviyesi ilk hedefimiz demiştik. Yani durum bu şekilde arkadaşlar. Şu anlık 50 günlük hareket, günlük grafikte 50 günlük hareketli ortalamanın üstünü tutunuyor zaten. Yani Mana çok güzel yükselmiş bir coin. Hani her yükselişinden sonra böyle bir aküm olma süreci olabilir. Yani bu coinlerin geleceği arkadaşlar şey gibi düşünebilirsiniz yani bunu. Bitcoin gibi düşünebilirsiniz. Alın unutun. Yatırım yapılacak bir coin. Bütün dünya metaverse konuşuyor. Yani Türkiye dahil buna. Hani herkes artık her şeyi metaverse yapmaya çalışacak. İnanılmaz yatırımlar geliyor buna. Her gün haberler geliyor. Milyon dolarlık, milyar dolarlık haberler geliyor. Yani o yüzden hani %20, %30 zarar bu coin, böyle coinler etmek önemli değil. Bunları yatırım alıp unutmalısınız arkadaşlar. Yatırım yapmalısınız. Al satına girmemelisiniz. Yani alacaksın, unutacaksın. Yani bu coin söyleyeyim yani 10 dolar bile bu coin için ucuz arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim size. Yani mükemmel bir proje çünkü. Hani Metaverse coinlerin başını çekenlerden birisi. Şöyle bir de Binance'de listelenmesi arkadaşlar. Hani yükselişte daha fazla hacmin gireceğini bize gösteriyor. Sadece Facebook ismini Meta yaptı diye arkadaşlar şu şekilde bir yükseliş yaptı. Hani ondan sonra inanılmaz haberler geldi. Fakat market düştüğü için yükselemedi. Metaverse coinleri yükselişini tamamlayamadı arkadaşlar. O yüzden diyorum hani bu coinlere yatırım yapmak gerekiyor. Bu kadar güzel haberler varken satmak mantıklı değil. Yani ben zararda olsam bile zararda otururum arkadaşlar bu coin'de. Uzun vade tutuyorum çünkü. Zararımın ne olduğunun pek bir önemi yok. Tabii herkesin kendi kararı, herkesin kendi riski ama yani şu şekilde zaten bu coin bize yükseleceğini gösteriyor arkadaşlar geçmiş grafiğine bakarak. Yani hacim girdiği zaman dediğim gibi zaten 3 dolar 68 sent seviyesinin üstüne attığı zaman coin'i kaldırmaya başlarlar. Tutmazlar yani artık tahtada tutmazlar coin'i. Zaten hacim girmeye başladığı zaman da arkadaşlar zararını panik satışı yapanlar tekrardan mala girer.
İlk hedefi ATH'e kadar, yani şu şekilde 5 dolar 91 sente kadar yükseliş göreceğiz. Arkadaşlar durum bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olup zili açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.